Dur! Olduğun yerde kal. Nereye kaçtığını sanıyorsun Nevzat? Beklediğin para da gelmeyecek. Uyuşturucu sevkiyatına el koydum.
Adi herif. O sevkiyat benim için çok önemliydi. Milyonlarca doları nasıl yakarsın? O parayı bölüşebilirdik.
Rüşvet mi teklif ediyorsun?
Hediye diyelim.
Ben ölüyüm. Unuttun mu? Ölüler hediye kabul etmez. En azından dünyalık hediye almazlar.
Al işte. İstediklerim burada.
Aç aç. Korkma, aç telefonu.
Efendim?
Ne oluyor Nevzat Efendi? Kafayı mı yedin?
Ekip 1. Senin için ne kadar kıymetli Akif Emir. Pazarlığa var mısın?
Ekip 1 benim için canımdan kıymetli. Ama bu seninle benim aramda bir pazarlık konusu olamaz.
Emin misin? İstersen bir daha düşün.
Ne işler çeviriyorsun Nevzat?
Ekip 1 şu an mayınların üstünde hareketsiz bir şekilde bekliyor. Çukurovalılar sana daha net bilgi verir.
Çukurovalı, Düzovalı anlamam. Ekibimden birinin burnu kanarsa pis canını kendi ellerimle alırım.